Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere hep don kullanıyorum ama neyse. E, multiplayer'deyiz arkadaşlar. Yanımda Bilal abim var. Bilal Miraçko. Sonra İsmail Kadir Atılgan var şöyle. Belki tan tanırsınız. E, ben de eskiden şeyleri falan var. İsmail var.
Selamünaleyküm.
Merhaba merhaba selamlar.
Aynen. Evet, şimdi neredeyiz?
Hatay'a yakın bir yerdeyiz.
bir nokta otuz yedide otuz, otuz yedi miydi? otuz altı, otuz dokuzdu sanırım. otuz dokuzda bir
otuz yedi otuz yedi.
yok.
Her neyse işte.
İşte eski sürümlerde bir tane e, Roix diye bir harita çıktı. Onda e, bir kırk ikide şu bütün yerleri çalışıyor da şurası ve şuralar biraz sıkıntısı var. O yüzden oralara gitmiyoruz. Sadece buralarda takılıyoruz arkadaşlar, buralarda. Kastamonu falan yapıyoruz. Kendi kendimize bir video çekelim dedik. Uzun zamandır da çekmedik arkadaşlar.
Muhammed.
Efendim.
Şu bankların oraya geç, oradan arabanın kafalarını da al. İzleyiciler görsün.
Burada başkaları oturuyor. Arap falan oturuyor ama.
Ya yolcular abi onlar bizim. Sen boş ver. Git yanlarına. Selam ver, otur, sen arabanın kafalarını çek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bizim otobüsler burada.
Otobüsleri tanıt bir.
Ee, Bilal abimde bir Special Edition görünümlü şey var. Ee, iki bin on iki sanırım. Ali Osman Ulusoy var.
Yani.
İşte hepimiz Ali Osman Ulusoy aldık arkadaşlar. Böyle biraz kromaylı Bilal abi. Benimki de arka tarafta biraz kromaj var. Ön taraf falan biraz sade. Şuralar, şuralar falan biraz sade. İsmail'inki de resmen bir stok da. Tek, tek e, şeyi Setra kapak yapmış. O da güzel durmuş aslında. İsmail full stok geldi bugün. Korna ötüyor bir de. Evet arkadaşlar. Ee, ileride konuşacağımız bir sürü şey var.
Tamam hadi ufaktan.
Onlara da konuşmak için videoya geçelim arkadaşlar. Çıkın siz.
Siz çıkın, ben en son çıkarım.
Geliyorum. Tamam, çıkıyorum. İsmail çıksın da. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Şöyle bir çıkış, çıkış yapalım. Çıkışımızı yapalım. Ağacın içine girdik. Evet arkadaşlar, Hatay'a gideceğiz bugün. Hatay'a e, normalde çektik de olmadı diyor. O yüzden Hatay'a gideceğiz bugün. Böyle Bilal abi sen çık, sen çık, sen çık. Ben geçerim.
Arkadaşlar e, uzun süredir video gelmiyordu. Bunun sebebini soracaksanız uzun e, şey olmadı. Taşınma süreci oldu. Başka yere taşındık. Artı bir de okula alışma süreci, e, sınavlar derken bu zamana kadar geldi arkadaşlar. Videoda bir ara hatta YouTube bırakmayı bile düşündüm ama vazgeçtim. E, böyle oynarken, kuzenlerimle oynarken böyle video çekelim dedik. İşte e, Hatay'a kadar gideceğiz. Bu arada önemli bir şey var. Destekleriniz sayesinde e, hızlı bir şekilde kanalımızın abone sayısı artıyor. Dün, e, dün değil de birkaç, bir hafta, iki hafta önce falan kırk sekiz abone falandık. Sonra bir anda altmış, şimdi yetmiş yedi aboneye çıktık arkadaşlar. Bu şekilde gidersek yüzü, yüz yirmiyi, iki yüzü görebiliriz. Sizin destekleriniz sayesinde tabii ki. Ee, sizin destekleriniz sayesinde bin abone bile olabiliriz. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, çoğu aboneleri, aboneler şeyden gelmiş. Ee, Kerem, Kerem abi için çektiğim video için gelmiş. Kerem Kulak. Belki bilirsiniz. Onun için bir tane kaza yaparsam video biter diye çekmiştim. Ondan onu sekiz bin görüntülenme almış. O benim için büyük bir rakam. Ee, bir anda görünce şaşırdım valla. Ben nasıl yaptım bunu falan diye işte. Arkadaşlar işte öyle arkadaşlar. İşte sürüyoruz. Gel abi geç geç.
Eyvallah. Sen sola geç Mami, benim arabayı geçerken sağ tarafından çek işte.
Tamam. Şöyle sağ tarafından Bilal abi aracı çekelim de sağ İsmail Magam da geliyor. Böyle bir beton mikseri ortada niye? Kenarda gitmesi lazım. Düz mü düz mü?
Niye zaten başka tarafa dönmüyormuş.
Düz.
Bir dakika, ben iki dakika sonra geliyorum.
Tamam geç.
Zaten yavaşlayacağız.
Ay. Sol tarafı da azıcık sürttük. Sıkıntı yok. Yaptırırız şeyde. Hatay'da. Hatay'a gidiyoruz nasıl olsa. Hatay'da olanlara selam olsun. Sağ serbest ama geçmiyor. Böyle biraz sekiz kamerayla devam edelim.
<clears throat> Yol daralıyor.
İsmail'in araca hiç gelmedik. Ona geleyim. Bilal abi neredesin?
Arkandayım ya, geliyorum.
O arkada takılıyor şu an.
İsmail'in yanına bir gidelim.
Az sonra geçiyorken çekersin.
Tamam. Ekspres sefer.
Ben yüz onu geçmediğim için böyle. Yavaş gidiyor.
Hop gel bakalım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu bir kırptım. Sıkıntı yaşandı orada. Ee, internet koptu gibi bir şeyler oldu. O yüzden aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsmail abi.
Sunucuda lag oldu.
Devam. Vay.
Basalım biraz biz de.
Şöyle İsmail'i de çekeyim. Hop! Şunu yaptım arkadaşlar. Geç İsmail sola, geç geç. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun?
Hop ya. Bu iki de aynı şeyi yapıyor ya.
Bu adam çok sıkıntı oldu.
Bir de yavaşlıyor ya. Ya bas bas, otogara gireceğiz bas.
Otogar buradaydı değil mi?
Ya yaptığı şeye bak ya, neyse.
Ya Audi'si var. Oh, çarpmadım. Arkadaşlar e, bu map'te bulabilirsiniz böyle çok bir sürü harita. İsmail sen o e, map'lerin linkini atarsın. Bu map'leri
Mod ayarlarım.
atarsın bana da ben de oraya koyarım.
Arkadaşlar sıralamayı doğru yapın. İberya üstün D L C'ler gerekli. Haberiniz olsun. Sakarya ve İstanbul'da sorun var. Buralara girmeyin. Haberiniz olsun yani.
Evet.
Evet beyler, videoyu kapatıyorsanız videoyu kapatalım hadi.
Diğer araçlar da okey.
Evet arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.